Merhaba çocuklar, Etkin Vatandaşlık ünitemize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şimdiki konu başlığımız haklarımız ve sorumluluklarımız güvencede. İnsan hakları doğuştan sahip olduğumuz ve insanca yaşayabilmemiz için gerekli olan haklardır. Haklarımızdan vazgeçemeyiz ve bunları devredemeyiz. Temel haklar ve sorumluluklar anayasayla güvence altına alınmıştır. Unutmuyoruz, haklarımızdan vazgeçemeyiz ve bunları devredemeyiz. Temel haklar ve sorumluluklar anayasayla güvence altına da alınmıştır. Temel hakların ve sorumlulukların korunmasında en etkili güç devlettir. Hak ve sorumlulukların devlet tarafından anayasalarla koruma altına alındığı toplumlarda bireyler kendilerini daha güvende hisseder. Hak ve özgürlüklerimizin ihlaliyle ilgili bir sorunla karşılaştığımızda demokratik haklarımızı kullanıp gerekli kurumlara başvurarak ya da görevli kişilerle iletişime geçerek sorunların üstesinden gelebiliriz. Evet, anayasamıza göre temel hak ve hürriyetlerin niteliği şu şekilde belirtilmiştir. Temel hak ve hürriyetlerin niteliği madde 12'de belirtiliyor. Herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilemez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Unutmuyoruz. Madde 12'de belirtiyor. Herkes kişiliğine bağlı, dokunulamaz, devredilemez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Anayasamızda temel haklar ve ödevler 3 ana başlıkta yer almıştır. Bunlar kişi hakları ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ile ödevler, siyasi haklar ve ödevler. Unutmuyoruz. Kişi hakları ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ile ödevler, siyasi haklar ve ödevler diye üçe ayrılmıştır. Evet, en temel hakkımızdır. Çünkü bu hakkımız olmadan diğer haklarımızı da kullanamayız. Evet çocuklar, en temel hakkımız biliyorsunuz yaşama hakkı. Evet, kişinin kendi isteği olmadan ya da yasalarla belirtilen durumlar dışında vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Kişinin üzerinde rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneyler uygulanamaz. Burada da biliyorsunuz kişi dokunulmazlığı, evet, kişinin kendi isteği olmadan ya da yasalarla belirtilen durumlar dışında vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Kişinin üzerinde rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneyler uygulanamaz.
Devam ediyoruz çocuklar. İnsanların kendine özel eşyaları, ailesi ya da bir yaşamı vardır. Özel hayatımızda başkaları ile paylaşmak istemediğimiz bilgiler ya da olaylar olabilir. Hiç kimse bize ait bilgileri ya da durumları araştıramaz. Evet, bu genellikle sınavlarda çok geliyor. Bu özel hayatın neyi? Gizliliği unutmuyoruz. İnsanların kendine özel eşyaları, ailesi ya da bir yaşamı vardır. Evet. Özel hayatımızda başkaları ile paylaşmak istemediğimiz bilgiler ya da olaylar olabilir. Hiç kimse bize ait bilgileri ya da durumları araştıramaz. Biz buna özel hayatın gizliliği diyoruz. Anayasaya göre kimsenin konutuna yani evine kanuni zorunluluklar dışında izinsiz girilemez. Buna ne diyoruz? Buna ise konut dokunulmazlığı diyoruz. Evet. Devam edelim. Özel yaşamın bir parçası olan haberleşme özgürlüğü ve haberleşmenin gizliliği güvence altındadır. Yasal haller dışında kimsenin telefonunun dinlenememesi bu özgürlükle ilgilidir demiş. Evet, bu da haberleşme özgürlüğü. Evet çocuklar, bu da haberleşme özgürlüğüyle ilgilidir. Evet. Devam edelim. Sosyal ve ekonomik haklar ve ödevlerden bazıları var. Ülkemizde 12 yıllık zorunlu eğitim uygulanmaktadır biliyorsunuz. Hiç kimse kişilerin bu hakkının kullanmasını engelleyemez. Herkes kişisel özelliklerine, isteğine ve başarılarına göre çeşitli okullarda okuyabilir. Eğitim hakkı engellenemez. Evet, eğitim hakkını yapılamaz, engellenemez. Buna da biz eğitim ve öğrenim hakkı diyoruz ülkemizde. 12 yıl olduğunu unutmuyoruz zorunlu eğitimin. Hiç kimse kişilerin bu hakkının kullanmasını engelleyemez. Herkes kişisel özelliklerine, isteğine ve başarılarına göre çeşitli okullarda okuyabilir. Eğitim hakkı engellenemez. Devam edelim. Devlet herkesin hayatını sağlıklı bir şekilde sürdürmesini sağlayabilmek için sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimlerdeki sağlık ve sosyal kurumlardan yararlanarak onları denetleyerek yerine getirir. Düzenli ve temiz bir çevrede düzenli bir ve temiz bir çevre oluşturmak sadece devletin görevi değil, hepimizin görevidir. Evet, çevremize sahip çıkmamız gerekiyor. Sadece bundan devlet ya da belediyeler sorumlu değil, insanların ne yapması gerekiyor? Bilinçli olması gerekiyor.
Evet, sadece devletle, belediyelerle, kamu kurumlarıyla bitmez bu. İnsanların da bilinçli olması gerekiyor. Biz buna sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması hakkı diyoruz. Unutmuyoruz, devlet herkesin hayatını sağlıklı bir şekilde sürdürmesini sağlayabilmek için sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Ya işte devlet hastaneleri açıyor değil mi? Bu hastanelerde bizim sağlık ihtiyacımız karşılanıyor. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimlerdeki sağlık ve sosyal kurumlarından yararlanarak, yani özel hastaneler, işte devlet hastaneleri var. Onları denetleyerek yerine getiriyor. Düzenli ve temiz bir çevre oluşturmak sadece devletin görevi değil, hepimizin görevidir. Evet. Siyasi haklar ve ödevlerden bazıları var. Bunlara bakalım. Demokrasinin temel ilkelerinden olan seçme ve seçilme, yani ülke yönetimine katılmak en temel vatandaşlık haklarımızdandır. Ülkemizde milletvekili seçme ve seçilme yaşı 18'dir. Aynı düşünceye sahip bireyler siyasi partiler kurarak görüşlerini ülke yönetimine yansıtma hakkına sahiptirler. Bu da karşımıza çok çıkıyor. Seçme, seçilme ve siyasi faaliyetlerde bulunma hakkı. Unutmuyoruz, demokrasinin temel ilkelerinden olan seçme, seçilme yani ülke yönetimine katılmak en temel vatandaşlık haklarımızdan biri. Ülkemizde milletvekili seçme ve seçilme yaşı 18. Aynı düşünceye sahip bireyler siyasi partiler kurarak görüşlerini ülke yönetimine yansıtma hakkına sahiptirler. Askerlik yapmak, vergi vermek, kanunlara uymak ve seçimlerde oy kullanmak vatandaşlık görevlerimizdendir. Evet, vatandaşlık görevlerimiz, ben bunu kova diye kodluyorum. Kanunlara uymak, oy kullanmak, vergi vermek, askere gitmek. Unutmuyoruz, bu da karşımıza çok çıkar. Evet, vatan hizmeti ve vergi ödevi. Evet, vatandaşlık görevlerimiz var çocuklar. Karşılaştığımız herhangi bir sorunun çözümü için yetkili makamlara dilekçeyle başvurabiliriz. Bu uygulama kurumlar ile vatandaşlar arasındaki en etkili ve resmi iletişim biçimidir. Hiç kimse bu hakkımızı kullanmamızı engelleyemez. Belli bir sorun karşısında ne yapabiliriz? Bu sorunun çözümü için resmi kurumlara dilekçe yazabiliriz. Bu da dilekçe hakkı. Bu da karşımıza çok çıkıyor çocuklar. Unutmuyoruz. Şu bölüm çok önemli. Bu bölümden karşımıza çok soru çıkabilir. Evet, sınavlarda çıkmış sorularımız var. Bu durum aşağıdaki hangi temel hakla güvence altına alınmıştır diyor. Bu durum aşağıdaki hangi temel hakla güvence altına alınmıştır? 18 yaş üzeri akli dengesi yerinde olan herkes organlarını bağışlayabilir.
Kişiler organ bağışladıkları mutlaka yakınlarıyla paylaşmalıdır. Çünkü bir kişinin beyin ölümü gerçekleştiğinde yakınlarının izin vermedikçe kişinin herhangi bir organı alınamaz. Evet. 2018'de bursluluk sınavında çıkmış. Unutmuyoruz. 18 yaş üzeri akli dengesi yerinde olan herkes organlarını bağışlayabilir. Kişiler organ bağışladıklarını mutlaka yakınlarıyla paylaşmalıdır. Çünkü bir kişinin beyin ölümü gerçekleştiğinde yakınları izin vermedikçe kişinin herhangi bir organı alınamaz. Biz buna ne diyoruz? Kişi dokunulmazlığı diyoruz. Evet çocuklar. Kişi dokunulmazlığı. Bu konuşmada diyor Harun Meleği aşağıda verilen hangi konuda uyarmaktadır? Harun hangi konuda uyarıyormuş bakalım Meleğe. Melek demiş ki bizim ülkemizde düşünce özgürlüğü anayasayla güvence altına alınmıştır. Evet. Ama diyor Harun, bu özgürlüğün kullanılması, suçların önlenmesi, suçluların cezalandırılması, başkalarının özel ve aile hayatlarının korunması gibi durumlarda sınırlandırılabilir. Yani ne diyor Harun? Özgürlük sınırsız değildir. Belli koşullarda başkalarının haklarının başladığı yerde bizim özgürlüğümüz biter diyor. Özgürlük sınırsız değil diyor Harun. Evet, yani A şıkkı önemli. Evet. Yukarıdakilerden hangileri temel hak ve özgürlüklerimiz arasında yer alır? Evet, yaşam hakkı, mülkiyet hakkı, özel hayatın gizliliği, bunların üçü de temel hak ve özgürlüklerimiz arasında yer alıyor çocuklar. Ayşe ile ilgili bir burada soru var. Ayşe bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır diyor. Temel ve doğal hakların başında yer alır. Savaş, sıkı yönetim olağanüstü durumlarda bile korunması gerekir diyor. Yani en temel hakkımız çocuklar. Burada en temel hakkımız hangisi sizce? Evet, bence A şıkkı yaşama hakkı. Evet, aşağıdaki kişilerden hangisinin davranışı karşılaştığı bir sorunu hak ve sorumlulukları doğrultusunda çözdüğüne örnek olamaz demiş. Maddi durumu iyi olmayan Mert'in istediği eğitimi alabilmek için yardım derneklerine başvurması olabilir bu. Demokratik yollarla çözmeye çalışmış. Aldığı bilgisayar bozuk çıkan Ayşe Hanım'ın bozuk bilgisayarı sattığı kabul etmeyen mağaza sahibinin yetkili birimlere dilekçeyle şikayet etmiş. Bu da yasal hakkını kullanmış. C. Marketten yeni satın aldığı bir ürünün tüketim tarihini geçmiş olduğunu fark eden Murat Bey'in o ürünün çöpe atması.
Burada Murat Bey bilinçli bir davranışta bulunmamış. Ne yapması gerekiyordu? Hakkını araması gerekiyordu Murat Bey'in ama aramamış. Cevabımız C. Ses sanatçısı Gülay'ın çıkardığı albüm korsan satışını yapanları mahkemeye vermesi. Bu da yine yasal olarak ses sanatçısı Gülay hakkını aramış. Evet. Tekrar sorularımız var. Doğuştan sahip olduğumuz ve insanca yaşayabilmemiz için gerekli olan haklardır demiş. Burada boşluğa ne gelecek? Evet çocuklar, düşünelim. İnsan hakları gelecek. Haklarımızdan vazgeçemeyiz ve bunları devredemeyiz. Temel haklar ve sorumluluklar ne ile güvence altına alınmıştır? Evet, temel hakların ve sorumlulukların korunmasında en etkili güç devlettir. Bunu biliyoruz. Ne ile koruma altına alınmıştır temel hak ve sorumluluklar? Evet, anayasamızda değil mi? 1982 Anayasası'yla güvence altına alınmıştır. Hak ve sorumlulukların devlet tarafından anayasalarla koruma altına alındığı toplumlarda bireyler kendilerini daha güvende hisseder. Hak ve özgürlüklerimizin ihlaliyle ilgili bir sorunla karşılaştığımızda demokratik haklarımızı kullanıp gerekli nerelere başvurabiliriz? İşte yerlere, resmi kurumlara başvurarak ya da görevli kişilere iletişime geçerek sorunların üstesinden ne yapabiliriz? Gelebiliriz. Yani kurumlara başvurabiliriz değil mi? Sorunlarımızı çözmek için ya da iletişime geçebiliriz. Kimle? Kişilerle iletişime geçebiliriz. Herkes kişiliğine bağlı dokunulamaz, devredilemez, vazgeçilemez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Bu anayasamızın kaçıncı maddesiydi çocuklar? Herkes kişiliğine bağlı, dokunulamaz, devredilemez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Madde 12 anayasamızda koruma altında, unutmuyoruz. Anayasamızda temel haklar ve ödevler 3 ana başlıkta yer almıştır. Bunlar neydi? Bunlara bakalım. Kişi hakları ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ile ödevler, siyasi haklar ve ödevler. Unutmuyoruz. Kişi hakları ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ile ödevler, siyasi haklar ve ödevler diyoruz. En temel hakkımızdır. Çünkü bu hakkımız olmadan diğer haklarımızı kullanamayız. Evet, bu hak sınırlandırılamıyor biliyorsunuz çocuklar. Bu hak olmadan yaşayamayız zaten. Yaşama hakkımız. Evet. Kişinin kendi isteği olmadan ya da yasalarla belirtilen durumlar dışında vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Kişinin üzerinde rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneyler uygulanamaz. Evet, bursluluk sınavımızda da çıkmıştı bu soru. Cevabımız kişi dokunulmazlığı hakkı. Evet.
İnsanların kendine özel eşyaları, ailesi ya da bir yaşam vardır. Evet. Özel hayatımızda başkalarıyla paylaşmak istemediğimiz bilgiler ya da olaylar olabilir. Hiç kimse bize ait bilgileri ya da durumları araştıramaz. Buna ne diyorduk? Buna ise özel hayatın gizliliği. Evet. Anayasaya göre kimsenin konutuna kanuni zorunluluklar dışında izinsiz girilemez. Yani belli bir suç işleniyorsa o evde girilebilir. Ama böyle bir durum yoksa ne yapamayız? Birisinin evine giremeyiz. Buna ne diyoruz? Konut dokunulmazlığı. Evet, konut dokunulmazlığı. Yasal haller dışında kimsenin telefonunun dinlenememesi bu özgürlükle ilgilidir. Evet, telefondan bahsetmiş, dinlemekten bahsetmiş. Evet, yine nedir? Haberleşme özgürlüğü ya da hürriyeti diyoruz. Ülkemizde biliyorsunuz 12 yıllık zorunlu eğitim uygulanmakta. Hiç kimse kişilerin bu hakkını kullanmasını engelleyemez. Herkes kişisel özelliklerine, isteğine ve başarılarına göre çeşitli okullarda okuyabilir. Eğitim hakkı engellenemez. Evet, bu neydi? Eğitim ve öğrenim hakkı. Devlet herkesin hayatını sağlıklı bir şekilde sürdürmesini sağlayabilmek için sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimlerdeki sağlık ve sosyal kurumlardan yararlanarak onları denetleyerek yerine getirir. Düzenli ve temiz bir çevre oluşturmak sadece devletin görevi değil, hepimizin görevi. Evet. Evet çocuklar, bu da sağlık hizmetleri ve çevre korunması, çevrenin korunması hakkı. Sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması hakkı. Demokrasinin temel ilkelerinden olan seçme, seçilme yani ülke yönetime katılmak en temel vatandaşlık haklarındandır. Ülkemizde milletvekili seçme ve seçilme yaşı 18'dir. Aynı düşünceye sahip bireylerin siyasi partiler kurarak görüşlerini ülke yönetimine yansıtma hakkına sahiptir. Bu neydi? Seçme, seçilme, siyasi faaliyetlerde bulunma hakkı sınavlarda çok gelir, unutmuyor çocuklar. Seçme, seçilme ve siyasi faaliyetlerde bulunma hakkı. Askerlik yapmak, vergi vermek, kanunlara uymak, seçimlerde oy kullanmak vatandaşlık görevlerimizden. Kova dedik, kanunlara uymak, oy kullanmak, vergi vermek, askere gitmek. Evet, bu ise vatan hizmeti ve vergi ödevi olarak geçiyor. Vatandaşlık görevlerimiz bunlar.
Evet. Devam ediyoruz. Karşılaştığımız herhangi bir sorunun çözümü için yetkili makamlara dilekçeyle başvurabiliriz. Bu uygulama kurumlar ile vatandaşlar arasında en etkili ve resmi iletişim biçimidir. Hiç kimse bu hakkımızı kullanmayı engelleyemez. Evet, bu da neydi? Dilekçe hakkı. Evet çocuklar, dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet. Evet.